Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda KCEX borsasının verdiği yeni kullanıcı ödüllerinden bahsedeceğiz. Ödül merkezini açtığımızda 10 dolarlık vadeli işlemler bonusunu KYC'nizi tamamlayarak elde ediyorsunuz arkadaşlar. KYC cep telefonu ve e-postanızı doğrulayarak 10 dolarlık vadeli işlemler bonusunu talep edebiliyorsunuz arkadaşlar. Aşağıya geldiğimizde spot'a para yatırıp 5 dolarlık vadeli işlemler bonusu, 200 dolarlık veya daha fazla spot işlem hacmini tamamlarsak da 5 dolarlık yeni bir vadeli işlem bonusu alabiliyoruz. Aşağıda aynı şekilde 2000 dolar veya daha fazla tek bir vadeli işlem hacmini tamamlayın demiş. Bunu da 5 dolar veriyor. Burada da vadeli işlem kar al zarar durdur yaparaktan 5 dolar kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben 10 dolar ve 5 dolarımı almışım. Yatırım yaptığım takdirde bunları da alabiliyorum. Ödül kayıtlarına baktığımızda arkadaşlar 10 doları direkt vermişler zaten KYC'yi yaptığım gibi. Ayın 16'sında. Ertesi gün vadeli işlemlerden gelen kar al zarar durdur deneyimini kullanarak ayın 17'sinde de 5 dolar vadeli işlemler bonusu vermişler. Cüzdana geldiğimizde 16 dolarlık bir bakiye var şu an. Vadeli işlemler bonusuyla birlikte. Onun haricinde borsanın ana sayfasına geldiğimizde en iyi likiditeli vadeli altcoin alsat borsası diye bir başlık karşılıyor bizi. Arkadaşlar, benim diyeceklerim bu kadardı. Borsaya kayıt olmak istiyorsanız açıklamalardaki linkten kayıt olup işlem bonuslarınızı alabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolar için takipte kalın.